Arkadaşlar merhaba. Bugün size farklı bir tarifle yine karşınızdayız. Bunu birçok kişi denemiş ve denenmiş ve başarılı olmuş bir tariftir. Burada yapacağımız doğal bir gübre. Evinizdeki çiçekler için veya bahçenizdeki fideleriniz, domatesleriniz, çilekleriniz için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tarif. Çevrenizde veya ormanlık bir alana gittiğiniz zaman çok rahat bulabileceğiniz kullanımı olan buradaki kullanacağımız malzeme ısırgan otu. Elinize bir eldiven yardımıyla ısırganları topluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi benim daha önceden topladığım ve kuruttuğum ısırganlar görüyorsunuz. Bunları bir kavanoza dolduruyorsunuz. Ve üzerine geçecek kadar su koyuyorsunuz. En az 2 hafta, en fazla 3 ay civarında bekletiyorsunuz. Ve bu suyu çiçeklerinizin dibine hiç korkmadan kullanabilirsiniz. Çok kuvvetli bir gübredir. Yani kuvvetli derken zarar verecek bir gübre değil. Çok etkili bir gübredir. Yalnız koyduğunuz yer evden, bulunduğunuz ortamdan olabildiğince uzakta olsun beklettiğiniz yer. Çünkü arkadaşlar gerçekten öyle böyle bir koku yok. Yani çok kötü bir kokusu var. Ve bunun yanında doğal ve kesin etkili bir gübre. Hiç korkmadan kullanabilirsiniz. Bu gübre kullanımından sonra çiçeklerinizin ve fidelerinizin daha ciddi boy attığını ve daha çok sebze meyve verdiğini göreceksiniz. Bunun bir kullanımı daha var. Bunu biraz daha sulandırıp, az bir miktar sulandırıp, içinde hiçbir çer çöp bırakmadan normal bir fıs fıs kaba alıp böcekleriniz için çiçeklerin üzerine ve yapraklarına da sıkabilirsiniz. Ciddi bir böcek kovucudur. Ha diyeceksiniz ki ciddi bir koku var, bu da rahatsız etmeyecek mi? Sıkma sonucunda dibinde partikül kalmayacağı için o şekilde kötü bir koku olmayacaktır. Denemenizi tavsiye edeceğim. Farklı bir tarif. Yine başka bir videoda bir arada olmak üzere, görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız.